Sevgili izleyicilerimiz, bu kez rüyalarımızın kimi zaman tabu, kimi zaman da bereket sembolü olan domuzlara odaklanıyoruz. Domuzlar, farklı kültürlerde çok çeşitli anlamlar taşıyan karmaşık sembollerdir. Peki, rüyanızda domuz görmek ne anlama gelir? Farklı inançlar ve kadim öğretiler bu hayvanın ardındaki sırları nasıl yorumlar? Gelin, domuzların rüya dünyasındaki yerini birlikte keşfedelim. İslam rüya tabirlerinde domuz, kesinlikle haram, pislik, günahkar ve ahlaksız kişi, zengin ama zalim düşman veya haram kazançla ilişkilendirilir. Rüyada domuz görmek, genellikle haram mal edinmeye, günahlara batmaya veya ahlaksız bir kişiyle muhatap olmaya işaret eder. Domuz eti yemek, haram kazanca veya büyük günaha delalet eder. Domuzla mücadele etmek veya onu öldürmek, günahlarla mücadele etmeye veya haramdan uzak durmaya çalışmaya yorumlanır. Müslümanlar için domuz görmek genellikle olumsuz ve uyarıcı bir rüyadır. Tasavvufta domuz, genellikle nefsin en süfli, aşağılık ve şehvet düşkünü yönleri, dünyevi arzuların aşırıya kaçması, harama olan düşkünlük ve kalbi karartan günahlarla ilişkilendirilir. Domuzun pisliği, nefsin arınmamış halini ve dünyevi kirlilikleri simgeler. Domuzdan uzak durmak veya onu yenmek, nefsi terbiye etme, haramdan ve dünyevi şehvetlerden arınma ve ruhsal disiplinle içsel güç kazanma anlamına gelir. Bu rüya, müminin kendi nefsini sorgulaması, günahlarından tevbe etmesi ve Allah'a tam teslim olması gerektiğine dair şiddetli bir mesajdır. Hint felsefesinde domuz, özellikle Vishnu'nun üçüncü avatarlarından Varaha, yaban domuzu ile ilişkilendirilerek toprağı kurtarma, dünyanın dengesini sağlama, güçlü bir kurtarıcı ve bereketle de ilişkilendirilebilir. Domuz bazen toprağın ve verimliliğin sembolü olarak görülür. Rüyada domuz görmek bağlama göre farklılık gösterebilir. Bir yaban domuzu, vahşi gücü veya engelleri aşma yeteneğini, evcil domuz ise bazen bereket veya basit yaşamı temsil edebilir. Ancak genel olarak bazı yorumlarda domuz şehvet veya cahillikle de bağlantılı olabilir. Antik Mısır'da domuzlar özellikle Set, kaos ve kötülük tanrısı ile ilişkilendirilerek kötülük, düzensizlik, kaos, pislik ve haramla bağlantılı negatif bir sembol olarak görülürdü. Domuz, Osiris mitolojisinde Set'in bir hayvanı olarak yer alır ve bu nedenle olumsuz bir konuma sahiptir. Rüyada domuz görmek, genellikle talihsizlik, hastalık, kötü şans, bir tehdit veya ilahi gazapla ilişkilendirilirdi. Bu rüya, kişiyi tanrılara adak sunmaya ve kötü güçlerden korunmak için ritüeller yapmaya teşvik ederdi.
Batı rüya tabirlerinde domuz genellikle açgözlülük, pislik, şehvet, oburluk, bencillik ancak bazı bağlamlarda özellikle tarım toplumlarında bereket ve zenginlikle de ilişkilendirilir. Freud'a göre domuz bazen bastırılmış cinsel dürtüleri veya ilkel arzuları yansıtabilir. Jung ise domuzu gölge yönün, bastırılmış içgüdülerin veya kişinin kendi gölgeli yönleriyle yüzleşme ihtiyacının bir sembolü olarak görür. Modern psikolojide rüyada görülen domuzun durumu ve rüyayı görenin ona karşı hisleri yorumu büyük ölçüde etkiler. Pis bir domuz, içsel karmaşayı veya utanma duygusunu, sağlıklı bir domuzsa bazen maddi bolluğu simgeleyebilir. Asya kültürlerinde domuz, genellikle bereket, bolluk, iyi şans, refah ve çalışkanlıkla ilişkilendirilir. Çin zodyağında domuz iyi şanslı, dürüst ve cömert bir burç olarak kabul edilir. Japonya'da yaban domuzu, inoşişi, cesaret ve gücü simgeler. Budist felsefesinde domuz, bazen cehalet, avidya veya oburluk gibi olumsuz özelliklerle ilişkilendirilirken aynı zamanda basitliği ve doğallığı da ifade edebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde domuz rüyaları kişinin yaşamında maddi bolluğun artışı, iyi şans ve bazen de dikkatli olunması gereken durumları vurgular.